Yani yaptığınız yapacağınızı amına koyayım ya. Ya arkadaş bak. Sezon biteli daha bir gün oldu bak. Bir bir amına koyayım. Bir gün. Bak bir gün. Ya sen niye gidip Spider-Gwen'i yapıyoruz diye atıyorsun Instagram'a? Ya amına koyayım bak, ben anlamıyorum bu insanların neden Peter'ın bir ve tek örümcek adam olmasını istemediklerini bir, ya bir türlü anlayamıyorum ya. Neden bunu yapıyorlar? Hani bundan ne zevk alıyorlar? Bu bir doğaçlama video olacak arkadaşlar. Hani anlık sinirle çekiyorum bu videoyu. Neyse, zaten saat şu an kaç ya? Saat şu an on iki buçuk yani. Millet uyuyor, ben bu videoyu çekiyorum işte, işsiz güçsüz. Neyse. Yani niye bunu yapıyorsunuz yani? Bak tamam anlıyorum. İlla hani Spider People sokacaksınız yani. Sizin ben oyununuzu biliyorum amına koyayım. Ama bari bir üç dört sezon bir bir şeyler olsun. Hani Peter tek başına bir işte bir simbiyotu alsın, bir Sinister Six'te kapışsın, efendime söyleyeyim. Hani ya bir o klasik arkları bir yaşasın değil mi Peter amına koyayım? Ondan sonra hani illa birini sokacaksan sok yani. Ya anlamıyorum. Sanki Spider-Man karakteri kaçıyor yani. Sony tekrardan ellerinden alacak, alacaklarmış gibi böyle bir triplere giriyorlar, bir şeyler yapıyorlar yani. Bak, bunca zaman şovu savundum, övgüler yağdırdım, her bölümünü beğendiğimi söyledim. Ama hani bu çok fazla. Hani bu kadar da olmaz artık amına koyayım. Demek ki her bokunu da övmemek gerekiyormuş. Böyle de tepemize çıkıyorlarmış demek ki. Dertli Spidey'de hatta biz bu konu hakkında tartıştık. Hani şovun son bölümü kötüydü falan diye. Ben gene şovu savundum. Ama hani bunu gördükten sonra Ceyhun'la bir tık e, ya son bölüm iyiydi aslında da yani genel olarak şovun iyi olmayacağını düşünüyorum ikinci sezonda. Hani bu, bunu görmek çok üzdü beni ya. Hani ya yüksek ihtimalle ikinci şov arkadaşlar pek iyi olmayacak. Hani bu Spider-Gwen yüzünden. Yani Spider-Gwen'i ne zaman sokarlar ondan da emin değilim. Belki ikinci sezonun sonunda tease edebilirler. Hiç bilmiyorum. Yani ya şey olabilir ya. Umarım olmaz amına koyayım da. Yani şimdi Peter aldı mesela simbiyotu, tamam mı? İşte herkese böyle yavşak yavşak davranıyor. İşte Marvel Spider-Man'deki gibi şey de olabilir hani. Peter'la Miles kavgası gibi olabilir. Onunla belki e, simbiyotu atabilirler. Ki hani o olursa iğrenç olur ya. Ben şey olsun, illa şey olacaksa şöyle olsun yani. O sahne olsun ama Peter dövsün Gwen'i amına koyayım. Ağzını yüzünü siksin yani. Tam böyle öldüreceğini yani tam böyle öldüresiye vuracakken bir dursun böyle ananı sikeyim lan ne oluyor falan. Hani böyle bir şeyler olsun yani. <sighs> Ya bilmiyorum arkadaş ya. Çok kötü oldu yani. Ciddi moralim bozuldu amına koyayım görünce. Ve zaten çoğu insan O postun altına adama bayağı sövüyor. Ya daha birinci sezon oldu be adam, hani ne yapıyorsun sen? İşte hani yani illa Spider People sokacaksınız hani değil mi şu seriye falan diye herkes hani nefretler yağdırıyor. Gerçekten iğrenç bir durum. Umarım e, bu fikirlerinden vazgeçerler ve yanlış bilmiyorsam zaten şov hani öyle çok uzun bir süre hani durmayacak, durmayacak derken hani çok hemen e, ikinci sezonu çıkartacaklardı muhtemelen böyle altı yedi ay gibi bir sürede, eğer hani yanlış duymadıysam. O, ya öyle bir bilgi duydum ben, ne kadar doğru bilmiyorum da e, böyle altı yedi ay gibi e, şov çıkacakmış hemen, yani ikinci sezonu. Yani umarım bu fikirden vazgeçerler ve e, yani Peter tekrardan kendi başına Spider-Man olmaya devam eder. Neyse arkadaşlar, kısacası böyleydi. Umarım bu fikirden vazgeçerler ve tekrardan birinci sezon gibi güzel bir sezon izleriz. O zaman ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.